Çocuklar ne yapıyorsunuz? Topla mı oynuyorsunuz? Şeref, Defne. Top mu oynuyorsunuz?
Defne hiç kazanamıyor, ben kazanıyorum.
Ama sen daha büyüksün abisi şimdi, normal değil mi sence?
Normal değil.
Şimdi ben mutfağı topluyorum, siz oynayın tamam mı çocuklar? Geliyorum ben birazdan. Çok yoruldum, ne yapsam acaba? Aa, Şeref, Defne. Bu ördek de nereden çıktı? Siz mi koydunuz anneciğim bunu buraya? Şeref. Şeref. Bu nereden çıktı anneciğim?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bunun bizim evimizde ne işi var? Nereden geldi masanın üstüne? Defne Zeynep sen mi koydun masanın üstüne? Sen mi koydun Defne Zeynep?
Hayır.
Nereden bulduk bunu?
Bu sihirli.
Sihirli mi? Nasıl sihirli anneciğim ya?
Sihirli olabilir mi?
Sihirli ördek mi olurmuş? Allah Allah.
Çok ışınıyor.
Bunu kim getirdi buraya? Şeref sen mi getirdin?
Anne bunu saklayalım bence.
Tamam bence dolaba koy onu sen ya. Onun orada ne işi var?
Hayır, başka bir yere.
Nereye koyalım? Koy onu, kaldır ama gözümüzün önünde durmasın. Gel buraya koy istiyorsan.
Oraya.
Nereye?
Kendi odama.
Tamam koy bakalım. Sakla onu.
Onu öyle bir yere koyacağım ki.
Tamam gözümüzün önünde durmasın bence. Hadi gel bakalım salona gidelim.
İşi bitmiştir.
Aynen öyle. Hadi salona gidelim çocuklar. Odaya bıraktığımıza göre.
Anne yine orada.
Ne orada? Aa, buraya geri gelmiş. Bu nasıl geldi Şeref?
Sihirli demiştim.
Şimdi bıraktık bunu odaya.
Bak sihirli demiştim.
Bunu ne yapsak acaba şimdi? Bence onu mutfağa geri bırak anneciğim. Bulduğumuz yere bırakalım. Masaya koy sen onu.
Yok ya ya.
Nereye koyacaksın?
Dur. O beklesin gün.
Nereye koyacaksın Şeref onu?
Yine buraya. Onun daha da zorlu böyle.
Nereye? Masanın üstüne koy bırak ya.
Bak şuraya.
Tamam bence oraya koy. Oradan çıkamaz zaten.
Aha, takıldı.
Hadi gidelim. Orada kalsın. Hadi salona gidiyoruz.
Şu ağzı takıldı onun.
Ağzım takıldı, gidelim. Boş ver kalsın ya Şeref, o nereden geldi hiç bilmiyorum anneciğim.
Çıkamaz değil mi? Ben de.
Hadi oyun oynayın siz salonda, oyununuza devam edin tamam mı? Ben de gideyim şu ördeğe bir daha bakayım orada mı diye. Siz bekleyin burada, ben geliyorum çocuklar. Nereden çıktı acaba bu ördek ya? Biz koymadık da kim getirdi onu da bilmiyorum. Aa, ördek burada yok. Şeref, Defne. Şeref. Ördek yok yerinde, koyduğumuz yerde değil Şeref. Nereye gitti bu şimdi? Buralarda mı? Burada da değil. Aa, nereye gitti bu acaba? Gel mutfağa bakalım bir de, yürüyün.
Anne.
Hadi mutfağa bakalım Şeref. Yürü bakalım, orada mı acaba?
Mutfakta da yok.
Hadi gel. Mutfakta mı?
Ben buldum.
Aa, mutfakta da değil.
Ben buldum.
Aa, Defne buraya mı geldi? Nasıl geldi buraya? Şimdi baktık biz Defne Zeynep. Bu nereden çıktı? Bu sihirli bir ördek Şeref. Bunu ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız biz bundan? Bence onu dolabın içine koymalısın. Oradan çıkamaz. Kapaklı ya dolap. Koy bakalım Şeref şimdi dolabın içine. At anneciğim oraya, oradan çıkamaz o. Tamam, şimdi artık bence çıkamaz. Değil mi? Yoruldun değil mi Şeref? Ya bu ördek nereden geldi Şeref ya? Biz almadık, böyle bir ördeğimiz yok bizim Defne Zeynep. Şeref bir bakalım acaba burada mı hala?
Hayır.
Aa Şeref ne oldu? Aa, merdivenlerde ne ara gitti oraya Şeref? Bu nasıl bir şey ya? Defne Zeynep gördün mü?
Nereye koyabiliriz bunu?
Bir yer kalmadı artık, nereye koyacağız hiçbir fikrim yok Şeref ya. Nereye koyalım?
Hatıralık yere koysak.
Hatıra yerine mi? Hayır, orada kalmasın, bir de orada eşyalarımızı düşürür. Baksana habire çıkıyor oradan. Ne yapsak acaba Şeref şimdi? Nereye koysak Defne Zeynep bunu ya?
Onu camdan aşağı mı atsak?
Camdan aşağıya olmaz anneciğim.
Ne olur?
Camdan aşağı olmaz çünkü yerler kirlenir. Kızarlar bize. Hiç hoş değil bir şey yere atmak, değil mi?
Evet.
Defne Zeynep nereye koysak?
Aa, çatıya mı olsa?
Çatıya atamayız ki, boyumuz yetmez. Bence onu nereye koy biliyor musun? Mutfağa, balkona koy Şeref, koş.
Anne buraya koysak?
Nereye? Koy tamam, vazonu oraya koy bakalım. Ay ne kadar gıcık bir tane ördek vermişler bize. Nereden geldi bu? Kim aldı bunu anlamadım Defne Zeynep ya. Baban mı getirdi acaba?
Hayır.
Sığmıyor mu oraya Defne Zeynep, baksana. Ay çok kötü bakıyor ördek oradan. Ne yapacağız, gel bu tarafa.
Anne buradan çıkamaz artık.
Ne?
Artık oradan çıkamaz.
Evet, çıkamaz oradan.
Çıkar çıkar.
Defne Zeynep ben bundan çok korkmaya başladım anneciğim. Baksana nasıl bakıyor bize. Çok korkunç duruyor değil mi Şeref?
Evet. Öyle değil.
Defne dil çıkarma, sinirlenecek bize şimdi. Aa, çocuklar iyice sinir oldu ördeğe. Ne yapacağız biz şimdi bunu? Çöpe de atamıyoruz. Baban da yok.
Ay balkona koyalım bence.
Nereye?
Balkona.
Hadi git koy bakalım balkona. Orada beğenmedim ben onun yerini, bize bakıp duruyor. Hadi götür koy gel. Koy gel bakalım Şeref balkona ya. At camdan.
Allah.
Camdan at. Aferin sana. Hadi gel bakalım. Kalsın. Kapıyı da kilitle orada. Orada kalsın ya. Gider belki oradan.
Kilitleyeyim de.
Kilitle iyice orayı. Hadi gel Şeref. Kilitledin mi anneciğim?
Kilitledim.
Aferin sana. Defne Zeynep ya. Bu habire gidip duruyor, gördün mü? Biz bir yere bırakıyoruz. Başka bir yerden çıkıyor bu. Çocuklar ben bir ördeğe bakıp geliyorum, tamam mı Şeref? Siz burada bekleyin, tamam.
Ha, ben de bakayım mı?
Hadi gel.
Şeref, ördek yok burada. Ne yapacağız? Nereye gitti acaba bu ördek çocuklar? Defne, Zeynep. Şeref nerede ya? Bulamadık bunu biz. Koş bul bakalım.
Burada yok.
Bu ördek yokmuş hiçbir yerde.
Ay, yukarıya çıkmış olabilir mi?
Evet, yukarıda mı? Ben yukarıya tek çıkamam. İstemiyorum yukarıya çıkmak. Yok mu Defne, Zeynep?
Ben çıkarım. Burada da yok.
Ne yapacağız şimdi? Herhalde kurtulduk, gitti kendi kendine. Gelin çocuklar, içeri geçelim. Bir daha oyuncak falan görürseniz ellemeyin sakın, tamam mı? Bizim olmayan oyuncaklara.
Elleyeceğiz.
Sakın ellemeyin.
Biz kendi oyuncaklarımızı
Evet, kendi oyuncaklarınızı